820.848 lira. 572.249 lira. İnsan kaynakları 186.469 lira. Yazı işleri 73.962 lira. Fen işleri 1.514.393 lira. İtfaiye Müdürlüğü 933.075 lira. İmar ve Şehircilik Müdürlüğü, Temizlik İşleri Müdürlüğü 1.260.736 lira. 31.12.2000 tarihli mizanda belediyemizin borç durumu aşağıdaki şekilde 92.844 lira. Ödenecek sosyal güvenlik kesintileri 8.928.279 lira. Fonlar ve kamu idareleri adına ise 11.922.445 lira. Toplam 25.822.822 lira. Hesap mizanında bu hususlar şu şekilde yer almaktadır. Bütçe emanetleri hesapları 31.12 tarih itibariyle 3.712.506 lira borcumuz vardı. Bunun
Sıcak borç mu bu? Piyasa borcu mu?
piyasa bütçe emanetleri dediğimiz borç. Alınan depozit ve teminatlardan 420 bin lira, emanetler hesabında 720 bin lira. Depozit dediklerimiz belediyeye abone olanları, su bilmem ne, emanet hesabında 720 bin lirada teminat mektupları. Kesin hesapta yer alan bilgiler ışığında belediyemizin gerek resmi kuruluşlara ve gerekse şirketlere, kişilere toplam 30 milyon 670 güvenlik kurumu olan borçlar, kalan 18 milyon 057 bin 393 TL borcun da 11 milyon 922 bin 441 lira uzun vadeli kredi borcu olup kalan belediyenin banka hesapları 30.12 tarih itibariyle belediyemizin bankalarındaki bakiye durumları Belediye Hesap İşleri Müdürlüğü'nün kayıtlarına göre şu şekildedir. Banka hesaplarında 265.805 TL, kredi kartları hesabında 143.760 TL olmak üzere toplam 409.565 lira 87 kuruş nakdi varlığı bulunmaktadır. Sonuç olarak Akçakoca Belediyesi 2013 yılı bütçe denetimine ait hesap işlemlerinin komisyonumuz tarafından yapılan incelenmesinde geçmiş yıllarda olduğu gibi kamu kurum ve kurumu olan Vergi Dairesi, Sosyal Güvenlik Kurumu, Emekli Sandığı adına kesilen kurum payları ve vergi kesintileri stopajın ilgili kuruluşlara bu yılda ödenmediği görülmektedir. Keza bir önceki yıl raporlarında da özellikle değinildiği üzere tahakkuk eden belediye gelirlerinden önemli bir vergisi 13.321 lira, çevre temizlik vergisi 435.722 lira, İlan ve reklam vergisi 103.253 lira, su hizmetleri geliri 2.101.688. Belediye gelirlerimizin giderlerin karşılamakta uzak olunduğu vergi dairesi ve Sosyal Güvenlik Kurumu olan borçlardır. Kalan 18.057.395 TL borcun da 11.922.445 TL'si uzun vadeli kredi borcu. Bütçe içi faaliyet gösterildi. Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nde çalışan arkadaşlarımız bu iktisadi işletmede gösterilerek vergi dairesine beyan edildi.
Muhasebeciler arasında uyuşmazlık oldu. Biz dedik ki bizim yaptığımız işlem doğrudur. Denetim yapan arkadaşlar da yanlış yapıyorsunuz. Destek hizmetlerinde çalışan arkadaşları burada göstermeyin. Bunlardan yaptığınız karı vergi dairesine ödeyin dediler. Biz de bize göre biz doğru yaptık. Denetim yapan arkadaşlara göre, gerçi Ali bu işlerde biraz daha uzman, ona daha sonradan gösteririz bu konuyla ilgili. Yani biz destek hizmetlerinde çalışan belediye personeli 9 kişiyi burada gösterdik. İktisadi işletmede gösterdik. Burada çalışıyor. Yani kalede bilet satan, terminalde bilet satan arkadaşları gösterdik. Denetim yapan arkadaşlar bunları burada gösteremezsiniz dedi. Uyuşmazlığımız bu şekilde. Yani siz burada göstermeyin, vergi ödeyin dedi.
Belediye.
Peki yasada tam belirgin değil mi bu?
Şimdi iktisadi işletme bütçe içi kuruldu. Ayrı bir şey olsaydı sıkıntı yok. Ayrı bir şey olsaydı hepsini ayrı ayrı göstermek zorundaydık. Ayrı kurulmadı. Bütçenin içinde kuruldu.
Bütçeden aldığı için payı.
Aldığı için. Yani Kadir abiyle uyuşamadığımız konu oydu.
Evet.
Tamam, önemli olan belediye menfaati olacak.
Belediyenin menfaati,
Belediye menfaatine zaten bunu şey yapmanın bir anlamı yok.
Belediyenin menfaati yani biz onu
belediye menfaati düşünülerek yapılmış bir işlem.
Evet.
Buraya şimdi raporlar olunca
buraya yazılınca.
Başka söz almak isteyen?
Bir de başkanım ben bir şey daha öğrenmek istiyorum. Bunu anladık, burasını anladık da bu son 3 ay içindeki olan belediyenin gerçek borcunu öğrenebilir miyiz yani bir de bunu?
Tabii.
Bu son 3 aydaki. Bu 2013'tü, 2014'ü demek istedim yani.
Her şeyi öğrenebilirim.
Onu daha sonra şey yaparız. Evet.
Veririm.
Tamam, daha sonra şey yaparız.
İsim isim de verebiliriz.
10 dakika mola verelim.
Yoksa ya mola vermeden de yer değişebiliriz yani. Siz faaliyet raporu okunurken
Devam edelim. Devam edelim.
O zaman Hasan Ali Bey mola vermek istiyorum arkadaşlar.
siz de o zaman o tarafa alın.
İyi o zaman.
Tamam, bir 5 dakika mola verelim. 5 dakika ara verelim.
Başkanlık makamı 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'nun 60. maddesinde Mali Hizmetler Birimi tarafından yürütülen hizmetler sayılmış olup 60'a G bendinde hasebe birimleri tarafından hazırlanan birim faaliyet raporları esas alınarak idarenin 2013 yılı faaliyet raporu hazırlanarak meclise sunulmuştur. Gereği için bilgilerinizi arz ederim. 2013 yılında belediyemizin tahmini gider bütçesi tahakkuku 24.566.733 TL, gider bütçesi gerçekleşen 22 17.395.951 lira 43 kuruş yüzde bazında %70.81 olarak gerçekleşmiştir. 2012 yılında doğalgaz çalışmaları başlatılmış olup 2013 yılı Aralık ayında ilçemizin %70'ine doğalgaz verilmeye başlanmıştır. 2013 yılı faaliyet raporumuzun takdirlerinize sunuyor. Yapacağınız katkılar için şükranlarımı ifade ediyor, saygılarımı sunuyorum. Fikret Albayrak. Akçakoca Belediyesi'nin birimleri Özel Kalem, Yazı İşleri Müdürlüğü, Fen İşleri Müdürlüğü, Hesap İşleri Müdürlüğü, İtfaiye Amirliği, Mezba Hizmetleri, İmar ve Şehircilik Müdürlüğü, Temizlik Hizmetleri, Zabıta Amirliği, Destek Hizmetler Müdürlüğü, İnsan Kaynakları Müdürlüğü, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü. Atlayarak gidiyoruz 61 sayfa. Diğerleri belediyenin fiziksel yapısı, görevleri. Az daha iyi çıkarsan.
Sayfayı söylesene burada.
Eski borç stokundan kaynaklanan toplam kesinti tutarı 2.268.788 TL'dir. Aşağıda söz konusu gelir ve kesintiler aylar itibariyle gösterilmiştir. İller Bankası'ndan 7.354.713 TL. Biraz daha aşağı inersen aşağıdaki rakamı orası yeterli. 2.268.788 lira %40 borçlarımıza kesildi. 5.085.929 TL 2013 yılında Akçakoca Belediyesi'ne geldi. Tabii bizim 11 tane teminatlı kredimiz var. Buradan bu gelen paradan da her ay ortalama 150 lira civarında, 150 bin lira civarında parayı geri gönderdik hiç elimizi sürmeden. Devam edelim. 10 tane birimin toplanmışı var.
Evet, toplam.
Diğer müdür arkadaşlar da burada.
Çalışanlarla ilgili bilgi verebilirim. 2013 yılında 49 tane memur çalışanımız, 3 tane sözleşmeli, 68 tane işçi, toplam 120 tane çalışanımız varmış.
Geçici işçi ayrı.
Taşeron?
Hizmet alımı ayrı mı?
Taşeron ayrı.
Ha, hizmet alımı ayrı değil mi?
Ha, hizmet alımı ayrı. Taşeronun burada yazmıyor. Taşeron, değişken olduğu için ve personel giderlerimizde değil, o hizmet alımında.
Hizmet alımında ne kadar personelimiz var?
82, 80 kişi var yanlış
O değişiyor ama yaz kış değişiyor. Değişiyor.
Gider olarak mı sayı olarak?
Sayı olarak.
Sayı olarak şu anda 36, 37 kişi destek hizmetlerinde var. Temizlik işlerinin faaliyetini bilmiyorum.
14 tane bende var.
36 temizlik. 34.
O 72, 86 kişi var.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Güzel bir faaliyet raporu olmuş. Ancak kafama takılan bir nokta var. Temsili ağırlama adı altında belediye başkanlığı tarafından, kültür hizmetleri tarafından bir kuruma yemek ve özel ajanda yaptırılmıştır. Ancak kendi personelime, o zaman ben de personeldim, bizlere herhangi bir yemek verilmemiştir. Bu sadece bizim de şey değil, polislere mesela, polisler gününde verebilirdin, eczacılar gününde verebilirdin. Burada kurumlar arası ayrım yapılmıştır.
Bizi katma abi. Bize yıkarlar o hesabı.
Ayrım olmuş.
Örnek veriyorum. Polisler var, işte emniyet var, o var, bu var, bir sürü kurumlar var. Tek bir kuruma yapılarak da ayrım yapıldığını düşünüyorum. Kültür hizmetlerinin bu temsili ağırlamada öğretmen açık açık konuşuyorum, eşim de öğretmen. Öğretmenlere verilen yemek ve ajandasını keşke kendi personelimize de 5 yıl boyunca verilseydi evinde çalışanına. Bundan dolayı bu bölümü şey yapıyorum, reddediyorum.
Kınıyoruz.
Yani bunu kabul etmiyorum. Oylamamda da buraya red cevap vereceğim.
Ayrımcılık oluşturduğu için.
Yani burada belediye personeline yani
Yok, başka yerde olabilir.
Sadece personel eğer veriliyorsa önce verimliliği arttırmak için belediye personeline verilebilir, emekli olanlara verilebilir, emekli günü mesela.
Ya hiç vermeyeceksin.
Öğretmenler gününde öğretmenlere yemek verildiği halde niçin polisler gününde verilmedi? Niçin sağlık gününde sağlıkçılara verilmedi? Ayrım yapıldı. Tamamına verilmesi lazımdır. Veya da belediyenin böyle bir bütçesi yoksa,
Hiç vermeyeceksin.
Bütün meslek gruplarına verilecek diye de bir bu idarenin bir tasarrufu.
Tamam, tasarrufu ben de
Yani bütün meslek gruplarına da bunu verecek diye bir şey yok yani.
Öncelikle Tabii benim öncelikli şeyim belediyede çalışan kurumdaki arkadaşlara verilseydi, ondan sonra da dışarıdakilere verilseydi.
Tornacılar olarak isteyebiliriz.
Biz de bundan ders çıkarız.
Yok, ben bu eleştirimi söylüyorum. Böyle bir yapılmıştı.
Şimdi faaliyet
Cevap, ben de bir cevap vereyim. Temsil ve ağırlama giderleri belediye başkanının takdirindedir.
Biliyorum.
Belediye başkanı yasayla belirlenir. Belediye başkanı istediğine verir. Tabii bunu 24 Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle öğretmene verdi.
Tamam, vermez demişim demedim. Ben de yaptığını yanlış olduğunu söyledim.
Keşke hepsine verebilseydi.
Diyorum polisler haftası var, sağlıkçılar haftası var, veteriner haftası var. Var da var, bitmez o.
Bunun sonu olmaz.
Sonu yok.
Ya da
En önemlisi belediye çalışan personeline.
Emekli olanlara olabilir.
5 yıl.
Sizi emekli yaptık.
Ya da bizim o kadar harcayacak paramız yok, kimseye vermeyiz.
Öz evladına vermeyip de ona vermesi diyorum ben, yanlış olduğunu söylüyorum.
Doğru.
Şimdi faaliyet raporunun tümü üzerine değil de bu müdürlüğün şeyi üzerine reddiniz var.
Evet.
Tamam, onu şey yapalım, kararda yazarken sizin red oyunuzu belirtelim. Başka bir şey yoksa oylamaya
Okunan raporu oylamaya sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir.
Şimdi sizin var, başka red var mı?
Evet.
MHP grubu
MHP grubu.
Red yok, tamam. O zaman MHP grubunun sadece kültür hizmetleri şeyiyle ilgili.
Oraya onu not olarak mı düşeceğiz?
Son, yok yok.
Denetleme raporu kabul mü?
Bu faaliyet raporu sonuç kısmını şey yaparken tümü üzerinden değil, kültür şeyini bundan red oyu verdiklerini belirtecek.
Faaliyet raporu.
Yani oy çokluğu olacak yani. Tamam.
Bunu söylemem adına sizlere yol yani bir şey.
Yalnız burada bir yanlış Sayın Başkanım, burada bir yanlış anlaşılmaya şey vermeyelim. Yani biz de belirli bir kurumlara verilen, ben kendi adıma da konuşayım. Belirli bir kurumlara verilip de belirli bir kurumlara verilmemesine ben de şerh koyuyorum yani.
Tamam o zaman. Tamam.
Bizim dönemimizde olmaz o iş.
Biz de şerh koyalım ki bu şey yapmayalım yani.
Ha, oylamayı yaptık. Oylama bitti.
Tamam.
Yok, burada genelleme yaparsan altından çıkamazsın çünkü oy.
Oylama bitti.
Evet, tamam.
Tamam.
Tamam, toplantı.
Teşekkür ederiz.
Toplantı buyurun.
Söyleyeceğim bir şeyler varsa
Evet, ben birkaç kelime etmek istiyorum.
Gündem dışı.
Görevlerinde başarılar diliyorum. Ben de bu süreçten sonra, bugünden sonra inşallah alacağımız bütün kararların oy birliğiyle alınması noktasında çaba göstereceğime emin olabilirsiniz. Çünkü hep şunu söyledik, her şey Akçakoca için dedik. Büyük hizmetleri kısır çekişmelere teslim etmeyeceğiz dedik. Birilerinin egolarına teslim etmeyeceğiz dedik. Bu noktada sizlerden de bizlerin çalışmalarına destek olmanızı ümit ediyorum, bekliyorum. Her türlü görüş, öneri, fikir önemsenecektir. Kesinlikle ötekileştirmeden, direkt reddetmeden tartışacağız. Hep beraber burada en mükemmeli bulmaya çalışacağız. Ben tekrar yeni dönemin Akçakoca'mıza ve il ölçeğinde Düzce'mize, ülke ölçeğinde Türkiye'mize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bu süreçten sonra inşallah başarılı çalışmalarla Akçakoca'mıza dolu dolu hizmetler ederiz. Tabii vaat ettiğimiz projelerimiz var. İnşallah onları gerçekleştirmeyi Allah bizlere nasip eder. Bu noktada sizlerden de mutlak destek bekliyorum. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Ve yeni dönem hayırlı uğurlu olsun. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Söz almak isteyen varsa Söz verebilirim. Değilse toplantımızı bitirebiliriz.
Başkan bu toplantıda bir resim çek.
Tabii toplu halde bir resim vereceğiz. Toplu halde bir resim vereceğiz.
Bu memleket bizim. Onu canı gönülden arkadaşlarım adına söylüyorum.
Evet. Alacağım bütün kararları sizlerle de görüşeceğime emin olabilirsiniz. Buna emin olabilirsiniz. Ben hep şunu söyledim. Milletin mutluluğu, insanın menfaati ve hiçbir grupla özel anlaşmaya girmedim hiçbir seçim sürecinde. Seçim sürecinde hiç kimseyle girmedim. Sadece milletimle işbirliğine girmeyi tercih ettim. Milletimiz böyle tercih etti. Demokrasinin de güzel yanı bu diye düşünüyorum. İnşallah buna emin olabilirsiniz. El birliğiyle memleketimize hizmet ederiz diye düşünüyorum. Turgay Bey, diyeceğiniz bir şey var mı Hüsnü Bey?
Valla biz de
Sümmani Bey?
5 yıl emek vermeye çalıştık.
Evet.
AKÇAKOCA için sizler ne yapacaksınız? Doğru yapılacak her şeyde sizin yanınızda yer alacağız. Bizden istediğiniz yardımlar, yani hangi konuda olursa olsun her türlü yardıma da hazırız. Birlikte inşallah iyi bir 5 yıl geçiririz.
<coughs> Allah razı olsun. <clears throat> Toplantıyı bitiriyorum o zaman.
Oyunda şöyle bir söylenti var. Kendi aralarında insanların işte Sayın Gemenici oturur oturmaz hemen ilk bir haftada 10 günde her şeyi değiştirecek, değiştirebilir, kendi ekibini kurabilir. İşte onun akabinde belediye işte şeyi almadan, daha anahtarları teslim almadan belediye bütçesi ne kadar borcu olduğunu merak ediyor insanların. Ne kadar alacağı olduğunu da merak ediyor. Bununla ilgili tasarrufunuz yani başlangıç nasıl oluyor?
Evet, başlangıç bugün gördünüz. Büyük bir nezaketle başladı meclisimiz. Aynı şekilde devam edecek. Hizmet anlayışımız da o şekilde olacak. Hep şunu söyledik, insanlarla uğraşmaya gelmiyoruz dedik ama şu bir gerçek. Bunu seçim sürecinde hiç kullanmadım. Gene kullanmayacağım ama belediyemizin ciddi bir borcu olduğu aşikar. Özellikle sıcak piyasa borcu var. Onu da bir an evvel çözmek istiyorum. Hep dedim ki kasadan başlayacağız dedim. Tabii temel belediyecilik hizmetleri etkin bir şekilde devam edecek. Özellikle yaza giriyoruz. <clears throat> Ramazanımız Temmuz'a geliyor. İşte festival yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Yapmak istiyoruz özellikle. Plajların temizliğinden tutun da yaza hazırlıklı bir şekilde girmek istiyoruz.
Ramazan Şenliği diye bir şeyiniz var.
Evet, öyle de başlayabiliriz. Tabii de ilk yılımız, yapalım mı yapmayalım mı onu bir karar vereceğiz hep beraber. Çünkü parayı çok sıkı kullanmamız lazım. Ciddi bir tasarrufa gitmemiz lazım. Bu noktada bazı girişimlerimiz olacak Ankara boyutunda. Onu bir an evvel çözmek istiyoruz. Bazı problemler var. Onları bir an evvel çözmek istiyoruz. Şahıslarla olan belediyenin problemleri, sorunları var. Ben vatandaşla belediye karşı karşıya hiçbir zaman gelsin istemiyorum. Yani muhakkak hukuk önünde bazen belki gelinebilir ama Bu noktada şunu söyleyeyim. Biraz önce ilk sorduğunuz soruda işte yer değişiklikleriydi vesaire vesaire. Çalışan hiçbir insanla bizim uğraşmamız söz konusu olamaz. Göreceksiniz, yapacak mıyız, ne zaman yapacağız. Yapmamız gereken bir şey varsa yapacağız tabii ki. Onda hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ama bu işte bütün dengeleri alt üst edecek şekilde olmayacak. Buna emin olabilirsiniz yani.
Peki bu İçişleri Bakanlığı'ndan veya herhangi bir yerden tarafsız bir müfettiş gelip denetlesin, işte ben öyle teslim alayım, elimde ne var ne yok gibisine. Var mı öyle bir niyet?
Şimdi onu daha değerlendirmedim. Değerlendirebilirim. Yalnız şöyle bir şey var. Yeni mevzuata göre zaten senden önce atılmış imzalar seni bağlamıyor ve gerek o dönemde görev yapmış ilgili birim müdürlerinden ve belediye başkanından tanzim yoluna gidiliyor. Onun için o noktada rahatız. Tabii bir Sayıştay denetimi olmamış. Onunla ilgili belki bir şey olabilir. Gelmemiş Sayıştay denetimi. O olabilir. Bir değerlendireceğiz onu. Onu da zaman gösterecek.
Sayın Başkanım, bu hizmet alım modeliyle, metoduyla 80'e yakın insanlar var burada çalışan.
Teşekkürler.
Bunların ciddi bir kısmı derken bir kısmı hatta CHP'nin sandık kurullarında da görev almış. Şimdi bu dışarıdan hizmet alımıyla olan 80 küsür kişiyle ilgili kendi ekibinizin kurma adına bir tasarrufumuz olacak.
Onu zaman gösterecek. Bakacağız. Biz adama iş aramak istemiyoruz. İşe adam arayalım istiyoruz. Yani şimdi burada çok iyi biliyorum ki bankamatik memurluğu yapanlar, işçiliği yapanlar var. Bankamatik şeklinde çalışanlar. Onu da bir değerlendireceğiz hep beraber. Onu da göreceğiz inşallah. Tabii ki kendi ekibimizi kurmak en doğal da hakkımız yani. Bunu kimse yadırgayamaz.
Sayın Başkan aynı
Peki bir de son bir şey daha sorayım. Onu biz kullanacağız görüntüde. Şimdi Sayın Başkanım, bu şeyde itirazlar var seçime. MHP'den Okan Yanmaz'ın itirazı var. AKÇAKOCA kabul etmemiş, Düzce'de kabul etmemiş. Muhtemelen Yüksek Seçim Kurulu'na kadar bunlar taşıyacaklar. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
O konuda biz taraf değiliz.
Yani bu yönetim,
Biz çok rahatız. Sandıkları isterlerse tekrar sayabilir ilçe seçim kurulu. Ben orada oylarımın artarak çıkacağına eminim ama yargı ne karar verdiyse o iş bitmiştir artık. Yani mazbatamızı aldık, göreve başladık. O bizim çok ilgilendiğimiz bir konu değil. O kim itiraz ettiyse onu bağlıyor.
yargı bizi şey yapacak.
yani siz kendi Cüneyt diye bir belediye başkanı olarak açılmasını yani yana mısınız?
Açılabilir. Biz söyledik zaten yani bunu hiçbir sıkıntı yok ama bu şimdi şunu bilmek lazım. Yani sandık kurullarına nerede itiraz edilir? Sandıkta ne zaman itiraz edilir? Ne gibi konularda itiraz edilir? Bunu sandığın başında yapmanız lazım. O itirazı da siz detaylı incelediniz mi bilmiyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Yani orada CHP'li üyeler de itiraz etmiyor.
Kendileri zaten imzalamışlar arkadaşlar.
İmzaları var. Yani o bizi bağlayan bir konu değil.
Ben
İlçe Seçim Kurulu kararı vermiştir. İl Seçim Kurulu da kararı vermiştir. O bizi bağlayan boyutu değil yani. Biz dikkat ederseniz hiç açıklama da yapmadık onunla ilgili. Çünkü bizi ilgilendiren bir konu değil.
Evet, başkanım.